Merhabalar. Bugünkü satranç dersimizin ilk bölümünde satrancın tarihçesi, satranç ilgili minik bir hikaye ve daha sonra da satrancı tanıyalım, taşları tanıyalım, tahtayı tanıyalım şeklinde derse devam edeceğim. Öncelikli olarak satrancın tarihçesinden bahsedecek olursam, satrancın zamanımızdan en az 4000 yıl önce Mısır'da oynandığına dair bulgular piramitlerdeki kabartmalarda bulunmaktadır. Yine Çin'de, Mezopotamya'da ve Anadolu'da da oynanmaktaydı. Oyunun bugünkü adını alması milattan sonra 3. 4. yüzyıllarda Hindistan'da oyuna Chaturanga denmesiyle başlar. Satranç ile ilgili ilk yazılı belgeler Hindistan'dan kalmadır. Daha sonra satranç İran'a, onlardan Araplara ve Endülüslüler sayesinde de İspanya üzerinden Avrupa'ya yayılmıştır. Şimdi satrançta neden satrancın adının Chaturanga olduğuyla ilgili minik bir hikayem var. Satrancın hikayesi Chaturanga denmişti az önce hatırlarsanız. Rivayet odur ki matematik ve gök bilimi ile ilgili çok ilgili olan ülkelerde olan savaşlardan dolayı insanlar ölmesin diye satranç oyununu icat eder Chaturanga. Bu oyunu icat ederken de Chaturanga ülkesindeki savaşlarda askerlerin, atların, fillerin kullanılması, kalelerin olması savaşlarda ve tabii ki şah ve vezirin olmasından hareket ederek oyunu buluyor ve o dönemin kralına efendim diyor, ben bir oyun buldum, kralların oyunu diyorum ve kral bu başvurudan sonra oyunu öğrenir ve beğenir. Dile benden ne dilersin gibisinden bir ödül vermek istemiştir. Chaturanga ise kralın ısrarları üzerine istediğini söylüyor. Diyor ki efendim, satranç tahtasının ilk karesine bir tane buğday, ikinciye 2, üçüncüye 4, dördüncüye 16 şeklinde katlaya katlaya bana diyor buğday verin.
Kral bu karışık hesap üzerine ya diyor sana elmas vereyim, altın vereyim, mücevher vereyim dese de, teklifte bulunsa da Chaturanga tam olarak istediğinde buğday tanesiyle ilgili isteğinde ısrarcı olunca kral da peki der. Ve vezirle beraber depoya giderler. Depoya giderler. Hatta vezir altın, elmas, mücevher varken buğdayı ne yapacaksın dediği zaman bir şey demez. Birkaç saat sonra tahıl depolarından sorumlu ve vezir kralın huzuruna varıp tüm depoların boşaldığını ama hala gereken sayının çok uzaklarda olduğunu söyleyince iş anlaşılır ve hesap yaptıkları zaman şu an 2020 yılındayız. Örneğin 2019 yılında dünyada 735 milyon ton buğday üretiliyor ve Chaturanga'nın istediğinin ancak %70'ine geliyor. Ve 2020 yılında da tahminen 762 milyon tonluk buğday üretileceği hesaplanıyor günümüzde ve buna rağmen Chaturanga'nın istediği buğday veremeyeceklerini, onun büyük bir alim olduğunu fark ediyorlar ve bu durum karşısında onunla alay eden vezir Chaturanga'dan özür diliyor ve kral Chaturanga'yı başvezir yapıyor, onu bir yere bırakmıyor ve oyuna da Chaturanga adı veriliyor. İşte satrancın bulunuş hikayesi farklı yerde farklı şekilde var. Ancak tahmini olarak böyle bir hikaye olduğunu ben biliyorum. Evet, şimdi gelelim satrancı tanımaya. Gördüğünüz gibi satranç tahtamızda 64 kare var. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dikey, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64 kare bulunmaktadır. Sadece 64 kareyle iş bitmiyor. Burada beyaz renkli kareler var. Bunlar 32 tanedir. Beyaz renkli kareler gördüğünüz gibi. Beyaz renkli karelerde de bir şey daha göstereceğim size.
Örneğin beyaz kareler 32 kare ve bunlar aynı zamanda beyaz çaprazlar. Bakın beyaz çaprazlar. Satranç tahtasının özelliklerinden biri beyaz çaprazlar. Şimdi siyahlara baktığımız zaman 32 tane de siyah vardır. İşte burada da bu siyahlara da ben her yerde böyledir, siyah çaprazlar deniyor. Şimdi onları da bir çizeyim. Onları da görün. İşte siyah çaprazlar. Ve satranç tahtasında gördüğünüz gibi 32 beyaz, 32 siyah olmak üzere 64 kare var. Burada siyah ve beyaz çaprazları özellikle gösterdim. Bunu göstermemin sebebi satranç taşlarının çapraz hareket ederken bazılarının siyah ve beyazda gezdiği. Onu ileriki derslerde bahsedeceğim. Şimdi burada bir de harfler var bakın. A, B, C, Ç yok. Neden yok? Çünkü satranç dünya çapında evrensel olduğu için mecburen İngilizce diliyle uyumlu satranç tahtaları kullanıldığından Ç harfi kullanılmıyor. D, E, F, G, H ve 1'den 8'e kadar rakam var. Bunların ne işe yaradığını da yine ileriki derslerde bahsedeceğim. Sadece şu anda tahtanın önümüzde duruşu çok önemli. İşte sağ köşeye dikkat ederseniz beyaz renk, beyaz kare. Yani satranç tahtası önümüzde durduğu zaman sağ köşenin mutlaka beyaz renk olması gerekiyor. Eğer satranç tahtası önümüzde dururken sağ köşemiz siyah duruyorsa o zaman bu tahta yanlış olur. Yani şöyle yapayım, mesela bir tik yapar gibi yapayım. Bu tahtanın duruşu doğru. Eğer önümüzde siyah kare sağda duruyorsa o zaman bu tahtanın duruşu yanlış demek. Şimdi gelelim satranç tahtamızdaki 64 karede bulunan taşlara. Dikkat ederseniz beyazların burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane piyonu var.
İki tane kalesi var, iki tane atı var, iki tane fili var, bir vezir ve bir şah şeklinde sanki bir orduymuş gibi 16 taş birinci ve ikinci sıraya yerleşiyor. Bakın bu da önemli. Satranç taşlar dizilirken eğer tahtanızda harfler ve rakamlar varsa oyuna başlarken 1 ve 2 numaraya beyaz renkli taşlar gelecek. Eğer tahtanızda herhangi bir harf ya da rakam yoksa istediğiniz şekilde taşlar dizersiniz ama ne demiştim? Sağ köşe beyaz olacak ve burada önemli bir kural daha var. Vezir kendi renginde olacak bakın. Beyaz vezir beyazda oturacak. Siyah vezir siyaha oturacak. O halde taşların nasıl dizildiğini tekrar bir hatırlatayım. Kaleler köşede. Sanki ordu kalenin içindeymiş gibi oluşuyor. Ve kaleleri bir duvar gibi düşünürsek duvarların üzerinden atlar atlayabildiği için atlar kalenin yanına geliyor. Ve daha sonra filler. Ve az önce dediğim gibi vezir kendi rengine geliyor ve en sonunda şah gelip yerine oturuyor. Ve önde de askerler yani piyonlar. Evet, beyazlar bu şekilde dizildiğine göre gördüğünüz gibi siyahların da yine kaleleri köşede başlayacak. Yanlarında atlar var, filler var. Sonra vezir ne demiştik? Kendi rengine oturacak ve sonra şah. Önde de piyonlar var. İşte. Ve oyun başlayacak. Oyun başlarken bazı ilkeler vardır. Bu da satranç oyununun orta sahasına yani merkezle ilgili. Peki bu harfler ve rakamlar niye yarıyor? İleride anlatacaktım ama bir tane örnek vereyim. Örneğin bu gördüğünüz kare, sarı yapıyorum. E 4 karesi. Örneğin bu kare D 4 karesi bakın. İşte burada satranç tahtasındaki bu harf ve rakamlarda karelerin isimlerini bulmamıza yarıyor. Evet, taşların dizilişi böyleydi. Karelerin isimleri için harfler ve rakamları bilmemiz gerekiyordu. Her oyuncunun 16 taşı var. Toplam 32 taş var. 64 karemiz var.
Ve oyun hamlenin beyazları yapmasıyla başlıyor. Yani oyuna beyazlar başlar. Genel kural budur. Birçok yerde, her yerde, dünyanın her yerinde oyuna beyazlar başlar. Hiçbir zaman siyahlar oyuna başlayamaz. Ancak oyuncuların beyaz ya da siyah oynaması kura çekimine bağlıdır. Kimin beyaz oynayacağı ya da kimin siyah oynayacağı kura çekimine bağlıdır. Aranızda anlaşarak da ister beyaz ister siyahı tercih edebilirsiniz. Evet, bugünkü satranç dersimizin SATRANCIN TARİHÇESİ ve satrancı tanıyalım konumuz bugünlük bu kadar. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.